Bu videoyu çok dikkatli izleyin çünkü arkadaşlar bu videoda gördüklerinizi bir daha hiçbir yerde görmeyeceksiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber oyunun bir numaralı hesabı ile karşınızdayım. Yani şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu videoyu izlerken dört gözle izleyin arkadaşlar. Böyle gözünüzü sonuna kadar açın, öyle izleyin çünkü bugün göreceğiniz şeyleri bir daha hiçbir yerde görmeyeceksiniz. Videoya geçmeden önce hemen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlar kısmında bu hesapta daha neler yapalım yazmayı unutmayın. Çünkü biliyorsunuz bütün yorumlarınıza tek tek değer veriyorum. Yani mesela siz bir fikir yazarsınız, dersiniz ki kardeşim bu hesapta şöyle şöyle videolar çek, biz de çekeriz. Zaten şöyle de göstermek istiyorum. Profile tıkladıktan sonra oyuncu sıralamasında ne yazıyor? Bak orada bir yazıyor. Oğlum bak bir, yedi, dokuz en cool rakamlar böyle. Oğlum bir ve yedi çok cool durmuyor mu böyle, hani İnanılmaz güzel duruyorlar, anlamıyorum. bir, yedi, dokuz benim için inanılmaz rakamlar. Hatta arkadaşlar gelin şuradan da göstereyim. Sıralama hadi bir açıl da, bu nasıl bir şeydir anasını satayım. Ve bu arada bir şey söyleyeceğim. Neden videoyu beğenmiyorsun kardeşim? İzliyorsun izliyorsun beğenmiyorsun. Bir numaradayız arkadaşlar, görüyor musunuz? Hatta bak bak ben size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Gelin bak, çok güleceksiniz, hazır mısınız? Manyak gibi güleceksiniz, iyi izleyin. yüz otuz birinci sırada kim var? Kertelene M B. Hani kertenkele değil. Aslında arkadaşlar size bir şey itiraf etmek istiyorum. Bazı şeyleri ben bazen bilerek yanlış yapmışım oluyor. Çünkü bak şöyle düşün kardeşim, bak dinle. Kertenkele M B'yi doğru yazsaydım bu kimsenin ilgisini çekmeyecekti. Aa kertenkele yapmış, evet güzel. Ama kertelene M B yazdığım zaman siz diyorsunuz ki ulan mal, gittin yanlış yazdın. Yorum yapıyorsunuz. Allah razı olsun, teşekkür ederim. Lan var ya, inadına da ismimi değiştirmeyeceğim ben. Kalsın böyle lan. Kertelene M B olarak devam edeceğim. yüz otuz birinci otuz bir. Bak şu e-spor desenleri var ya, bak Allah Kur'an çarpsın şu Zula'da en çok sevdiğim şey. Bak Zu, bak verin bana böyle full artı yedi full sınırsız şey verin. Karşısına bir tane e-spor deseni koyun. Yemin ediyorum e-spor deseni seçelim. Çünkü hayalim abi böyle bir şey istiyorum. Daha hani aranızda varsa atacak, hani kullanmayan, hani Allah rızası için arkadaşlar fazla bir şey fazla bir şey değil. Oyunun en değerli şeyini istiyorum onu. Zaten artı yediler artı hep artı yedi hepsi P doksanda da var oğlum. Bu ne lan? Bir dakika oğlum, ekstra yerinde. He, ekstra yerinde değiliz ama bunlar sınırsız olduğu için bunlar. Ve bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu an farkında mısınız? Hala daha sınırsız bölümündeyiz. Evet. Heh. üç bin iki yüz altmış sekiz gün, üç bin iki yüz gün. Arkadaşlar videoyu on saniyeliğine bölüyorum çünkü sizlere mükemmel bir haberim var. Şu anda arkadaşlar beni Instagram'dan takip edenler, yani Muhammet Burak alt tire T hesabını takip edenlerin isimlerini bir sonraki videoda ekrana koyacağım arkadaşlar. Sizler de eğer ki beni Instagram'dan takip etmek istiyorsanız açıklama kısmına bıraktığım linkten benim kendi şahsi Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Takip eden herkesin ismini bir sonraki videoda ekrana koyacağım arkadaşlar. Sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Takip etmek isteyenler edebilir, açıklamada var. Oğlum ne yapmış lan bu hesabı? Bu hesabı sahibi banka falan mı soydu oğlum? Bunlar ne lan? Hani gerçekten an Aa kasa masa var lan, bunlar ne? Dur bunları aç. Aa bu ne lan? Süper Haziran. Oğlum biz hangi aydı? Biz Temmuz'dayız. Yok bunu geçelim. Bir tane açalım. otuzdu ya. Ve hadi son bir tane. Hadi hadi be ucu ucu. Tamam daha da yok arkadaşlar. Biz bir tane yetmiş tane var. Bir tane.
Oha, helal lan bana. Helal lan bana. Bugün arkadaşlar abdestli gelmişim ha buraya. Şimdi arkadaşlar bugün şöyle bir şey yapacağız. Kendi oynayacağım silahları tek tek özelleştireceğim ve rekabetçide tak tak. Arkadaşlar olmazsa olmazımız karımızı, yani kar doksan sekizimizi öz zaten özelleştirmeye gerek yok. Adam, aa dur lan, şöyle özelleştirmesi, hani kartlar kısmı zaten kar doksan sekizi böyle kullanacağım. Biliyorsunuz ben bir altın desen aşığıyım ama e-spor desen niye açılmıyor? Şu an heh. Anasını satayım, o kadar çok kart var ki açılana kadar yarım saat geçti. Şimdi gelin buraları geçelim, zaten bunları biliyoruz. Bunlar hiç önemli, aslında çok önemliler ama be, abi nerede o e-spor desenleri? E-spor desenleri nerede? Nerede? Abi bak şu nerede lan? Aa bunlar ne lan? A W P Z V C iki bin on sekiz Vendetta. Aa bunlar da çok değerli. Evet. Aa lokum anahtar. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bu videoda gördüklerinizi başka bir yerde göremezsiniz. Çünkü yok. Hani çünkü yok. Hani bunları başka bir yerde göremezsiniz çünkü yok arkadaşlar. Anladınız mı? Hani öyle bir klasmanda şu anda. O zaman şöyle yapacağız. Zaten kar doksan sekizi ellemedim. Zaten kar doksan sekiz yapmış. Ben Deagle'ı özelleştirdim. Hatta dur, Deagle'ı şöyle sadece bütün setlere koyalım. Çünkü zaten Deagle'da e-spor deseni var. Bıçaklara da dokunmayacağım. Ben şimdi A U G'u özelleştirdim. Hatta dur ilk başta bir A U G'u özelleştirelim. A U G'da böyle güzelim desenlerden hangileri var? Böyle benim hiç oynamadığım sevgililer günü yapalım mı lan? Aga. Bir ara, hatta bir ara dediğim iki hafta öncesine kadar her sevgililer günü gördüğüm zaman bile bile yandı yüreğim koyuyorduk. O zaman bir daha gelsin.
Bile yandı yüreğim, yana yana sön.
Acitasyonu yaptık ama ben sevgililer günü takmayacağım. Ben şu Z V C on sekizi takmak istiyorum. Çünkü bu da gerçekten çok nar... Ama neden yakın? Oğlum mouse... Ha... Oğlum bak mouse'um bozuldu sandım. Allah rızası için şu anda bu videoyu izleyen böyle hani klavye ekipman sponsoru aranır. Bir tane mouse Allah rızası için, Allah tuttuğunuz altın etsin. Ben şu Z V C iki bin on sekizde oynamak istiyorum. Zaten ön eklenti olarak pek bir şey koymamıza gerek yok. Ama buna uyacak. Bak şimdi bunun ana renkleri lacivert ve kırmızımsı gibi bir şeyler. Lacivert ve kırmızımsı şeylerimiz var mı? Abi bunun kırmızısı tam kırmızı değil. Ondan dolayı uymaz diye düşünüyorum. Evet, evet yok yok uymuyor. Sadece abi o kadar çok kuantum var ki normal kuantuma gidene kadar yoruldum anasını. <laughs> Şimdi o zaman A U G'u da yaptık. Deagle'ımızı yaptık. Kar doksan sekizimizi yaptık. Şimdi gelin P doksan'ı da koymazsak olmaz. Çünkü P doksanda da e-spor deseni var. Şimdi de ben M P T'yi yapmak istiyorum. M P T yetmiş altıya da şöyle bir yapalım. Ondan sonra bak ne yapacağız biliyor musun? Direkt. Bak direkt maça geçeceğiz arkadaşlar. O zaman bir sevgililer. Aa bu ne lan? E, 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 e. Ha, elit. Anladım. O zaman böyle kalsın oğlum. Aa ben harca kazandım. Evet tabii ki de fulllemiş yani, bir zahmet anasını satayım. Benim de sorduğum soru lan şey diyorum. Aa acaba fullledi mi? Ya bir zahmet anasını satayım. O kadar da değil. O zaman Favela'da oynayalım çünkü uzun süredir. Oha efsane rankı.
Pompake. Abi bir şey söyleyeceğim. Şu an ben acayip stres oldum çünkü ay oğlum Deagle'ın animasyonu değişmiş dedim. Ben şu an acayip stres oldum çünkü şuraya bakar mısınız? Full efsane kadro ve beni biliyorsunuz ben oyunları ciddi oynamayan biri olduğum için hani benim umurumda olmayacak ama Allah yar ve yardımcımız olsun. Umarım takım güzeldir. Hani umarım takım iyidir de ben de aralarında kaynar git. Lan çık abi, bir şey söyleyeceğim. Ya şimdi sokarım takımına da efsane abi. Ha, ben de istiyorum arkadaşlar. Bana da aa vallahi vurdum. Vallahi birini vurdum abi. Benim umurumda değil oğlum, ben vurdum. Bizimkiler de vursun. Arkadaşlar galiba kör bir takıma denk geldik <laughs> ve bundan dolayı çok büyük ihtimalle ama çok büyük ihtimalle kaybedeceğiz ama Allah'tan ümit kesilmez arkadaşlar. Belki de bir anda comeback atacağız. Belki de bir anda hiçbir şey olacağını sanmıyorum ama umudumuzu yine de kaybetmeyelim arkadaşlar. Niye umudumuzu kaybedelim ki? Oha bak bayağı bir bombalarımı yedi. Bu arada M dörtte de Allah rızası için bana bir tane e-spor desen gönderin lan. Hadi lan valla. Arkadaşlar çok bir şey mi istiyorum lan? Alt tarafı bir tane e-spor desen istiyorum ya. Buradan bütün Zula etkilerini duyurulur. Bir tane lan. Ya bizimkiler bana düşman he. Valla bak bizimkiler anasını satayım sanki benim düşmanım. Sanki var ya buradan vuracağım ha öyle de. Ay bir anda üstten bildirim geldi ya dedim vurdum. <laughs> Kendi kendime tribe giriyorum ha ben. Kendi kendime kendim oynuyor. Burada mı? Yok oğlum burada olsa zaten kafasına bir vururum var ya. Opa diye amel defterini kapatırım da yok yok tamam. İyi bir el aldık. Abi dur ben şu A W P alacağım. A W P nasılmış? Öf. Oğlum bu ne lan? Uzay mekiği gibi anasını satayım. Bu ne lan? Manyak gibi silah he. Allah çarpsın sanki uzay silahı he. Manyak gibi silah lan. Oğlum bunları nasıl yapıyorsunuz ya? Hani gerçekten oğlum bak ben mesela böyle şeyleri bilmiyorum arkadaşlar. Sizler mesela böyle bir silah olan var mı aranızda? <laughs> Hani yoktur çünkü önündeki sadece Vendetta çok değerli bir şey olduğu için kimse de olduğunu sanmıyorum ama hani sadece sordum. Bizim gibi garibanın yüzü gülür mü? <laughs> Evet bakın bu el hiçbir şey demiyorum. En favori karımı aldı. En favori... Oğlum ne diyorsun Muhammet Burak, kendine gel. En favori karım. Yani en favori kar doksan sekizimi aldım elime. Artık sadece şunu söylüyorum. Düşmanlar korkun benden. İçinizden geçmeye geliyorum. Yürü lan kertenkele. Bir de şey yapıyor böyle triplere giriyor. Alala.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak.
Kanka gördün mü? Allah'ım. Hadi be gülüm. Yap be bize. Bak bu adam bu eli alamazsa ben alacağına inanıyorum. Alamazsa alt F dört atıyorum. Büyük iddia anasını satayım. Alırsa devam. Alamazsa alt F dört. Hadi. Sana güveniyorum paşam. Hadi lan. Senin ben.
Al ulan motivasyon. Yapma lan ajitasyon. Her